Bartu, özel haberimiz mi?
Buyurun.
Sevgili izleyenler, dün burada bir duyuruda bulunmuştuk. Ünlülere bir çağrıda bulunmuştuk. Demiştik ki ünlüler, ünlülerimiz <laughs> o mavi tiklerinizle tıkır tıkır bu yorumlara gelip de <laughs> pıtı pıtı o tatlı parmişkolarınızla yazdığınız yorumların yanında bize özel haberlerinizi getirmeye devam edin. Ee, ve Bartu bir özel haberle e, artık Instagram yayıncılık anlayışı değişecek. Çünkü neden? Biz Temiz Magazin'i getiriyoruz. Ünlülerin yaptığı, ünlülerin kendi haberlerini yaptığı ilk magazin programıdır Mücbir Sebepler.
Evet.
Bu nedenle <laughs> yine yine ikinci sayfa official'daki hanımların yemeğim saç baş yolda tırnak yediği e, dakikalardayız şu anda, bakın. Müge ve Gülşen ikilisine şok cevabı geliyor bir ünlü ismin. Sevgili izleyenler, geçtiğimiz gün Türkiye'nin gözde senaristlerinden Gülse Birsel'in evinde yaşanan şok bir olay geliyor şimdi. <laughs> Ya inanılmaz. <clears throat> Gülse Birsel ve sevenlerini ve apartmandakileri şaşkına, şaşkına çeviren bu olayın iç yüzünde neler vardı? Şimdi bunu göreceğiz. Gülse Birsel'e gelen şok paket <laughs> komşularını şaşkına çevirdi Bartu. Gülse Birsel'in özel haberini izleyeceğiz şimdi.
E, istersen telefonla canlı yayında e, bir telefon kaydımız var.
Evet.
Onu getirelim ben hemen.
Bir telefon hattımızın diğer ucundaymış Gülse Birsel. Bir ondan haberi dinleyelim. Nasıl olmuş olay?
E, Gülse Hanım, e, nasıl yaşandı olay?
Önce resepsiyondan aradılar, aşağıda apartmanın resepsiyonundan. O kadar büyük bir koli gelmiş ki böyle bir de kendileri üst üste koymuşlar. Çamaşır makinesi gibi bir şey olmuş. Güz ve çok ağır tabii ki. İşte hani kırk kilo otuz kilo falan. Ee, Gülse Hanım size bir makine gibi bir şey geldi. <laughs> Ben dedim ki makine istemedim ben ya. Hiç öyle bir, bir şey ısmarlamadım. Sonra bak hemen şey diye düşündüm. Aa, kesin beyaz eşya markalarından bir bana ilginç bir makine yolladı hediye, böyle çamaşırları dezenfekte eden ya da böyle e, çok çabuk pişiren fırın falan gibi. <laughs> Bunu böyle üç kişi falan çıkarttılar yukarı.
Evet.
Ya bu çıktı, garnitür çıktı ya.
Sevgili seyirciler. <clears throat> Evet, Gülse Hanım hattan alındı galiba.
Düştü.
Bilal, Bilal Özbilge'den kulaklığıma şu an geldi. Gülse Hanım e, hat, hattan alınmış. Sanırım düştü. Tekrar bağlayacağız. Ha, kesildi. <clears throat> Tekrar bağlayacağız.
E, online alışverişte yaşanan bir çılgınlık diyebilir miyiz bu hikaye?
Sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki hepimiz herhangi bir şok haberle e, şey olmayalım. Sokaklara dökülmeyelim ya da sokaklardaysak içeri tıkılmayalım. E, Gülse Hanım'ın da başına böyle bir hadise gelmiş ve kendisi e, can havliyle bir online siparişte bulunmuş Bartu.
Ve biz bugün mücbir sebepler olarak sipariş detaylarına ulaştık.
Fakat Aa, öyle mi? Evet. Sevgili dinleyiciler, işte o siparişin detayları. Bakın on Nisan Cuma günü verilmiş bu sipariş. Hatta teslimat nosunu bile görüyoruz.
Belgeler var.
Bu siparişin <laughs> fide konservesi.
Bak, garnitür konservesi verilmiş, altı adet denmiş, yüz yirmi lira. Kendisiyle ben konuştum, diyor ki ya buradan baktım altı tanesi yüz yirmi lira. E, etin yanında iyi gider diyerek kendisi dört beş tane söylemiş.
Evet.
Ama e, yani burada tabii ufacık gözüken konserve eve gelince <laughs> tanesi beş kilo.
Sevgili seyirciler, Gülse Birsel'in evine gelen adam boyundaki konserveler tüm komşuları ve Gülse Hanım'ı şaşkına çevirdi. Bakın dört az önce gördüğünüz gibi telefon hattımızın diğer ucunda mı Gülse Hanım şu anda?
Ay bunu unuttum. Bunu <laughs> unuttum ya. Çok iyiydi. Hay Allah ya.
<laughs>
Bunu biraz tutalım burada. Dur, bu kadar çalıştık ya.
Tutalım.
Bir daha Beşiktaş.
Gülse Birsel <laughs> Gülse Birsel'e gelen şok paket. Sevgili izleyenler, üç adamın taşıdığı iddia ediliyor bu konserve kutuların. Bakın şurada bir kalem görüyoruz. Konserve kutusunun ne kadar büyük olduğunu görüntüleyebilirsiniz. <laughs> Sevgili seyirciler.
Üstünde baksana dört bin iki yüz gram yazıyor.
<laughs> Altı tane söylem. Sevgili seyirciler.
Altı kaç altı oğlum kaç? Bir tanesinde altı tane var. Üç koli, üç kutu. Üç...
Aman Allah'ım. Ben onları görmemiştim. Sadece bir tanesini mi aldım?
Evet, bir tanesi yüz yirmi lira olan bu.
Sevgili izleyiciler, sevgili izleyiciler, Allah kimseyi yoklukla sınamasın
<laughs>
diyoruz. Ee, Türkiye'nin önde gelen isimlerinden Gülse Birsel'in evine yağan koliler, e, yemin ederim tüm şehri doyuracak kadar garnitür çıktı. Bir de bir de kim altı, altı kavanoz diyelim. Hadi kavanoz sanalım. Kim altı kavanoz garnitürü bir anda söyler? Hani inanılmaz garnitüre sıkışmış bile. Hani böyle aman Allah, çok acele bana garnitür.
Ya Gülse Birsel garnitür mü yiyor arkadaşlar?
Ben yemeği yaptım. Ben yemeği yaptım.
Gülse Biz
Bana garnitürü.
Gülse Birsel konserveden garnitür mü yiyor bu ülkede? <laughs>
Sevgili izleyiciler, sevgili izleyiciler, bakın bu ülkenin tepelerine getirdiğimiz sanatçıların e, içine düştüğü durumları da göreceğiz bu yayınlarda.
Zor anlar. Zor anlar. Çok ben kendimi tutamıyorum Melikşah.
Çok acı.
Bu korona bize daha neler gösterecek, neler iç yüzler, dış yüzler, bu ya nerelere gitti bu olay Melikşah.
İç yüzlüler. Sevgili seyirciler, Gülse Birsel'in konserve, konservelerden <laughs> garnitürlerle beslendiği bu zor günlerden geçiyoruz.
Acı günü.
Fakat bu garnitürler inşallah bir şekilde değerlendirilmiştir diye umuyorum Bartu. Ee, en son sen konuştun.
Ee, ben konuştum.
Gülse Hanım ne durumda? Ee, iyi mi?
Ee, Melikşah evinin önü tabii kalabalık, sevenleri e, burada e, sıra olur.
Bu acı günün <laughs> sevenleri Gülse Birsel'i konserveden garnitür yediği bu günlerde yalnız bırakmıyor.
Evinin önü kalabalık. Ee, tabii sosyal mesafe kurulmaya çalışıyor burada. Kendisi de bu konuda çok hassas biliyorsun. Ee, bu konservelerden e, en yakın düğünde e, Amerikan salatası veyahut tercihe göre Rus salatası yapılacağı <laughs> söylendi.
Elbette. Bartu, Bartu konserveler değerlendirilecek diye duyumsuluyorum, doğru mu?
E, doğru, doğru duyumsuluyorsun. Görüntülüyorum ben de konserveler gerçekten e, içler acısı Melikşah.
Zayi olmuyor değil mi? Ya, ya inanılmaz. Arkadaşlar, evet, sevgili izleyiciler, her biri dört bin iki yüz gramdan oluşuyor.
<laughs>
Ben en az iki koli görüntüledim. Her bir kolide altı koli. Biri lütfen çarpsın bunları. Bakın toplamda en az on sekiz çarpı dört bin iki yüz gram <laughs> garnitürü e, inşallah Gülse Hanım e, karantina sürecinin sonuna kadar <laughs> bir şekilde tüketir. Her gün, her gün yedi yüz gram yesin. Bakın bu bir matematik problemidir.
Gülse Birsel'in evinde elli kilo garnitür var.
Acaba Gülse Hanım hani Jet Sosyet'in evden çekilen bölümü diye hani acaba ben şey gibi anladım çünkü <laughs> önce haberi. Hani <laughs> set demiyorlar garnitür hani ev, eve geliyor diye düşünmüştüm ama maalesef.
Set yemeği gibi değil mi? Bütün seti
<coughs>
Of, ilk özel haberimizdi. Dün Gupse e, Özay'ın acı gününde biz e, paylaştık hep beraber.
Evet.
E, bugün de bir başka ünlümüz.
<laughs> Resmen e, evden çekilen bölümün kaşesi garnitürle ödenmiş gibi görüntülüyorum. <laughs>
Yani bir kolide yüz yirmi lira aslında gayet uygun bu arada.
Bir koli mi?
Sen iyi koli fiyatları.
Bir koli mi?
Bir koli yüz yirmi lira.
Evet, çok iyi.
Altı tanesi yüz yirmi lira çünkü şu görüntüden e, fiş, sipariş detayında ben bakıyorum çünkü. Ama burada şu detayı kaçırmış. dört bin iki yüz gram karbon altı.
dört yüz, dört bin iki yüz gram altı adeti görüntülemediğini görüntülüyorum Gülse Hanım.
O direkt e, hedefe kilitlenmiş ve yüz yirmi liraya kilitlenmiş. Durumunun da iyi olduğunu görüntüleyerek hadi üç tane söyleyeyim ben bundan deyip üç kere verdi.
Ya üç kavanoz garnitür ne olacak ki? Ben onu e, hani bir haftada tüketirim belki de diye düşünmüş belki de büyük usta. Of, yine göz pınarlarımızın eridiğini görüntülüyorum bu özel haberimizde.
Ee, evet, kendisine sevgilerimizi yolluyoruz buradan.
Kendisine bu zor günlerinde e, yanındayız diyoruz.
Yanındayız.
O bizi yıllarca güldürdü.
Pray for Gülse.
Şimdi bizim onun yanında olma vaktimiz.
Herkesten, herkes şu emojiyi atsın arkadaşlar.
E, Gülse Birsel yalnız değilsin. Efendim Bartu?
Gülse Birsel ve şu emojiyi görmek istiyorum.
Trending topic olarak mı?
Yani nerede herhangi bir dövme yaptırsınlar.
<laughs> Evet. Of. Sevgili ünlüler. Ünlülerimiz. E, dün burada Gupse Özay'ını görüntüledik bir özel haberini.
<laughs> Gülse Özay'ın.
Gupse Özay. Bugün de Gül-, Gülse Birsel'in özel haberini görüntüledik. İşte gün geçmiyor ki <clears throat> bir ünlümüzün özel haberi bize gelmesin. Çok teşekkür ederiz. iki üç gün önce de Burak Ö-, Altındağ'ın özel haberiydi. <laughs> Mayonez fazlası olan <laughs> olmaz. Evet, Gülse Birsel. Bakın arkadaşlar, bu bir çağrıdır. Lütfen Gülse Hanım'ın sevenleri mag-, e, mayonez yığsın lütfen. Lütfen. Bu zor günlerde garnitürü kuru kuru gitmeyeceğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bakın herkes zor günler yaşıyor. Bu dayanışma dönemi.
Gülse Özay'ın.
Doğru muyum bari?
<clears throat>
Evet, buradan sözüm diğer